Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki kar iki tane kardeş aynı videoyu çekmiş ama birisi e, diğer tabletten, birisi de diğer tabletten. Bakın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Temu'dan gelen çantalarımızı gösteriyoruz. Temu'yu bilmeyenler için yani o Çin'den geliyor.
Bakın şimdi.
Arkadaşlar ben yeni okula gideceğim, yani başka bir okula. O
Ben de.
Aynı şey.
kadar üzülüyorum ki.
Ben hiç
Şimdi
Ya
üzülmüyorum.
diğer diğer ablasının şeyini yapıyorum.
ben üç yıl arkadaşlarımdan
Toka Boka mıydı? Neydi? Evet, burası. Şu muydu? Herhalde.
Temu'dan ama onun takımı zaten
Hayır, bu değil. Nerede? Nereye gitti bu? Herhalde diğer... Ha. Herhalde diğer şeyde. Bir dakika. Bakalım şurada mıydı? Maria. Yok. E, şu kanallara abone olur musunuz lütfen? Birisi Mimi kanalı. Birisi de Maria kanalı. Lütfen abone olur musunuz? Nerede? Bir dakika, onun diğer... Şunlara da e, abone olur musunuz? Onlar aynı kişi ama iki tane şey yapmışlar. Yani nerede? Bu olabilir mi? Bu olabilir. Ha evet, bu.
Temu'dan ama
Bakın. Aynı şey.
hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Temu'dan gelen çantalarımızı gösteriyoruz.
Bakın, bu onun ablası. O da onun kardeşi.
Temu'yu bilmeyenler için yani o Çin'den geliyor, Çin.
Pembe giyen onun kardeşi.
Ben dördüncü sınıfa gidiyorum kardeşim de. Bakın şöyle açtık. Açamıyorum ben. Şöyle beslenme kutusu var.
Onun kardeşi üçüncü sınıfa gidiyor.
Beslenme kutusu var böyle. Şöyle bakın. Açıyoruz. Burada çatalla kaşık var.
Ve ben de üçüncü sınıfa gidiyorum.
Böyle şöyle bir göstereyim. Şu da şöyle bir şey.
Ee, ablası da dördüncü sınıfa gidiyor.
Arkadaşlar kapı, kapı burada kalmış. İşte böyle. Arkadaşlar o kadar beğendim ki her şeyi çok beğendim ben.
Ablası dokuz yaşında.
Şöyle koyuluyor herhalde. Böyle. Koyalım artık. Arkadaşlar bunu kapatıp geliyorum.
on yaşına girecek. Ben de dokuz yaşına gireceğim.
Evet arkadaşlar geldim. Bakın şöyle kapattım. Arkadaşlar okullar yakınlaşıyor. Arkadaşlar biz tam da almadık her şeyi.
Böyle.
Arkadaşlar.
Şimdi sizlerle birlikte e, ne yaptığımızı söyledim. Ee, ve abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.